Benimle hiçbir şey konuşmuyorsun. Çenen mühürlenmiş gibi. Benden bir şey mi saklıyorsun yoksa? Senin gömleğine Sindur nereden bulaştı?
Sindur mu?
Özür dilerim efendim. Daha fazla bekleyemeyiz. Eşinizi aradık ama maalesef ona ulaşamadık.
Lütfen biraz bekleyin. Kocam şu an yoldadır.
Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ne yapsam da onu rahatlatsam.
Hiçbir şey bilmiyorsun Sayı. Biliyorum elinden geleni yapıyorsun. Moralimi düzeltmeye çalışıyor. Beni gülümsetmek istiyorsun. Ama kafamın içinde neler döndüğünü bilmiyorsun.
Otel idaresi sürekli beni arıyor. Bu durumu Virat'a haber vermeliyim.
Şuruti. Bu Şuruti de kim? Neden Modak'ı sürekli arıyor ki? Kim bu Şuruti?
Bu soruya gerçekten hazır değildim. Shruti'nin kim olduğunu ona söyleyemem.
Söylesene. Kim bu Şuruti? Seni gecenin bu saatinde neden arıyor?
Sayı...
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.